Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün e, C S G O'da bir envanter dizdim yirmi liraya ve bu envanteri hediye edeceğim. <clears throat> Envantere sahip olmak için videoyu beğenmeyi, kanalı beğenmeyi ve yorum olarak ben katılıyorum yazıp e, Skype'ınızı da yazarsanız memnun olurum. Bu kadar. Yani e, bunları yaparsanız envanteri çekilişine katılıyorsunuz. yirmi liralık bir envanter. Şimdi envanteri tanıtalım. Glock'a öğütücü aldım. Hepsi az, az aşınmış şu anki e, silahların, yani şeylerin, tabancaların. Kartel çok hoş bir kartel gerçekten. Ben de karteli seviyorum. Balans. Bu arada bıçak envantere dahil değil. <laughs> Ee, Jambia, Teknen Jambia. Gerçekten ben hani bu şeyleri çok seviyorum. Gerçekten kartel gibi silahlar. Korint'te tipik e, benim sevdiğim şarkı tarzıdır. Çok hoş gerçekten bu da. Ağır silahlara geçelim. Pompik yani Nova elma şekeri. Güzel bir skin. X M e, maviledim. Bunu fazla e, para, bütçemde para kalmadığı için bunu aldım. Biraz malca oldu. Origami gerçekten güzel bir skin. Yani alabileceğiniz bu silah çok güzel skinlerden biri. Darbeli matkap çok hoş bir skin. Gerçekten güzel bir skin olduğunu düşünüyorum. Şöyle e, bir kill çekelim. Devam edelim sonra. Ağır silahlardan Negev. Negev Manowar. Yani Manowar olduğu için aldığımız şahsen bunu. E, ismi Manowar. Hani çok hoş bir isim. Bir de Negev alınacak skin yani çok şey değildir. Galil tabii ki de müthiş bir skin olan neydi? Kami. Adını unuttum lan. Benim şey e, five seven'da çok hoşuma gidiyor bu Kami. Gazeteden kesilmiş gibi böyle mükemmel bir skin. Gerçekten. A K'ye seçkin yapım. Seçkin yapımı zaten A K'de sevmeyen vardır da A K'de çok hoş durduğu bir ayrı mesele zaten. Seçkin yapımı. S S G Abyss gerçekten güzel bir skin. Ee, S G beş yüz elli üç Şam Çeliği. Hoş bir skin olduğunu düşünüyorum ben. Hani sevmeyenler var bu skin'i ama benim için güzel. Şöyle bir daha kill çekelim. Eksi dört mü lan? <laughs> Eksi dört. Aa, iyiymiş. Devam. A P'yi son göstereceğim. A P'yi seviyorum çünkü. Ee, bu da otomuza çok güzel yeşil elma. A W P solucan tanrısı. Solucan tanrısı zaten belli bir fiyata göre bence yirmi liranın hatta otuz liranın üstündeki her otuz liranın altındaki her A W P skinine bin basacak bir skindir. O yüzden gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Bombalar çok skinli, çok güzel, tatlı. O zaman e, takım seçelim. Anti-Terrorist takımına geçelim. Anti-Terrorist'te de güzel skinler aldığını düşünüyorum ben.
Glock, e, hop, gitti. <laughs> Glock göstermeden önce şöyle FAMAS. FAMAS gerçekten güzel bir FAMAS skin aldığını düşünüyorum. Hani FAMAS'ı Sinir'a yakışıyor ya. Hoş bir skin bence. Torque. İsterseniz satıp farklı skinler de alabilirsiniz tabii. Ben fiyatını karşıladım sonuç olarak. Bu beğenmemesi çok zor bir skin abi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Griffin. Gerçekten mükemmel bir skin olduğunu düşünüyorum ben. Başka Otomuz. Zaten klasik oto skinim benim. Hafif makinelere bakmamış olabilirim. Evet, hafif makinelere bakmadım daha. Yani hafif makinelere unut, atladım sanırım. M P dokuz. Hop, neredesin lan? Gel buraya. Öncül zehir. M P dokuz alınabilecek en güzel skinlerden birisidir. M P yedi şehir tehlikesi. Bu da çok tatlı bir skindir. U M P kırk beş Çivit. Güzel bir skin olduğunu düşünüyorum ben en azından. Ee, P T Bizon'a bakalım. P doksanda diğer tarafa bakacağız. Güzel. Torque. C T tarafından başka bir şey kaldı mı? Torque Current. beş yediye bakmadık. beş yedi. O zaman bir kill çekelim tekrar. <coughs> Hadi bakalım. T tarafındaki makonlara falan bakmayı unuttuk. Ben atladım ha ya abi ya. Biraz kafam karışmış gitmiş yani bugün sınavlar olunca fizikten falan iyi girdim. <laughs> Bu arada. C T tarafından şimdi şöyle devam edelim de sonra bak geçeriz oraya. P doksan. Gerçekten güzel bir P doksan skin'i. Başka ne kaldı? beş yedi kaldı. beş yediye da gerçekten Quartz yakışıyor. Güzel bir skin. Ee, evet. Bu zaten gökyüzü muhafızı klasik vazgeçilmez skinlerden biridir. Biraz az açılmış, biraz çirkin olmuş ama çok da e, abartılacak bir çirkinliği olduğunu zannetmiyorum ben. A P'yi aldık. Evet. Richard. Oh, ben böyle boka sardım onu. Nasıl okunduğunu hiç bir fikrim yok. Zaten A U G kullanmadığım için fark etmişsinizdir. Yani A U G'a çok çirkin bir skin almak istemedim ama çok para harcamak istemedim. O yüzden böyle bir skin aldım. Yani bana bir ara kutudan çıkmıştı. O yüzden bir aralar sevmiştim hani. O yüzden de bu skin aldığımı düşünüyorum. Buradan başka göstermediğim bir skin yok sanırım. Evet, yok. Dediğim gibi bu skin'e sahip olmak için katılıyorum yazın. Videoya ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, güzel skinler. Hani bunlar sahip olmak ister herkes bence. En azından bir envanterinde bulunmasından zarar çıkmaz. Makonumuz da böyle. Başka herhangi bir şey göstermediğim yok sanırım. Değil mi? Evet, yok. En son en sevdiğim skinle bitirmek istiyorum. Abi şunun güzelliğine bakar mısın? Ama bak. Abi çok hoş ya. Cidden hoş yani.
Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. E, videoya like atmayı unutmayın. Bu videoyu, e, bu, bu, bu bütün envanteri direkt veriyorum bu videoda. Arada da böyle çekilişlerim olacak. O yüzden e, kanala aktif olarak bakmayı unutmayın. Haftada belki bir kere bile çekiliş yapabilirim. Bu kadar yirmi liralık bir çekiliş yapmayabilirim belki. on liralık yaparım, belki beş liralık yaparım ama çekiliş olacaktır arada. Her şey için teşekkür ediyorum. Videoyu izlemeyi, e, diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Teşekkürler. Görüşürüz.